Burada hak nerede? Bir araya gelmede, güç toplamada, kuvvet toplamada, meşveret etmede, teknikte. Haksızlık nerede? Dağılmakta, ihtilafta, muhalefette, zayıflıkta, tembellikte. Bu bizim çarşımıza gelmiş, diğerler onların çarşısına gitmiş. Allah neyin yanında? Hakkın yanında. Hakkın, bizzat hakkın yanında. Bizzat hakkın yanında olduğu için çalışmak galip geliyor tembelliğe. Ama bilvasıta ecnebi Müslümana galip geliyor, bizzat değil. Yani şöyle anlayalım. Hristiyan mahallesi kilise yaptırıyor. Müslüman mahallesi cami yaptırıyor. Hristiyan mahallesi kilise yaptıracak, Müslüman mahallesi. Bizim adetimiz biliyoruz işte hocalar geziyorlar değil mi? Makbuzla para toplayacaklar, cami yaptıracaklar. Kilisenin derneği ise iş adamları, holding sahipleri, firma sahipleri bir araya gelmiş. Öyle makbuzla falan değil. Toplantı yapıyorlar, herkes ortaya koyuyor. Ödeme planı geldiğinde takır takır para ödeniyor. Bu gidişata, bu hale bakan dışarıdan bir adam neye hükmeder? Önce kilise mi ibadete açılır, cami mi? Kilise. Öyle değil mi arkadaşlar? Önce o biter, o ibadet. Cami belki beş on yıl sürer. Bu iki üç yılda yapılır. Peki niye böyle? Çünkü buradaki çalışma, buradaki tembelliği, buradaki güç, buradaki zafiyeti, buradaki birlik ve beraber buradaki ihtilafı yeniyor. Çünkü Allah'ın indinde birlik, beraberlik, güç, çalışma haktır. Allah hakkın yanında. Kilise camiden evvel ibadete açıldığında, bakın şimdi, çalışmada onlar bizi geçti. Daha bizimki devam ediyor. Temel atılmış. Kilise camiden üstündür diyebilir misiniz? Ha işte mesela bu. Çalışma tembellikten üstün, ittifak etme ihtilaftan üstün, kuvvet toplama zafiyetten üstün ama netice akıbet inananların gene. Yani daha evvel kilise ibadete dahi açılsa önce bitti diye kilise camiden üstündür diyemeyiz. Dünya da böyle işte. Şimdi onlar güç toplamış, kuvvet toplamış, teknoloji onlarda, Müslümanların galibi durumundalar. Yolda Allah çalışana verdiğinden dolayı onlar hakkın yolunda, Allah da onları galip ediyor. Peki yarın öldükten sonra akıbete geçelim. Hristiyanlar bu şekilde ölse biz de böyle gariban gariban kabirlere girsek diyebilir miyiz Hristiyanlık İslamiyet'ten üstündür? Hristiyan Müslümandan üstündür? Heh, akıbet muttakilerindir. İnşallah ahirette ebedi hayat bizimdir. Ama biz ahirete niye böyle komada gidelim? Onlar niye cehenneme otobanda gitsin? Ya biz otobanda gidemez miyiz ecdadımız Endülüs gibi ya? Ama o çalışmakla ilgilidir. Sağlıklı ahirete doğmanın yolu hem dünya hem de ukba hayatına hazırlanmaktır. Zülcenaheyn olmaktır yani.